Türkiye'de öyle günler oluyor ki artık terörist başını paşa yapmak isteyenleri Türk ordusunun şerefli paşalarını cezaevlerine gönderildiği bir dönem yaşıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni suç örgütü gibi gösterip P K K'yı masum bir örgüt gibi taleplerini ve amaçlarını meşrulaştırıldığı bir dönem yaşıyoruz. Türkiye nereye gidiyor? Ha burada teröristleri devlet töreniyle karşılanırken o Habur'daki teröristlerle mücadele eden güvenlik görevlilerimizin sorgulandığı bir dönemi yaşıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanı terör örgütü yönetmekten ve kurmaktan dolayı tutuklanıyor ve Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri adeta bir suç örgütüymüş gibi gösteriliyor. Böyle değerlendirmelerin yapılmasına imkan sağlanıyor. Terörist, darbeci yapıp Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bir suç örgütüymüş gibi göstermenin millet ve devlet hayatında çok önemli tahribat oluşturacağını da, yargının da siyasallaştırılmasının da büyük tahribata yol açacağını biliyoruz. Bugün bu tartışmalar yapılırken Türkiye'de Türkiye'de birileri kalkıp bunları yaparken B D P denilen parti midir, ne olduğu belli olmayan bir güruhun oluşturduğu o toplumun başındaki bir kimse kalkıp bugün Genelkurmay Başkanı'na sen onbaşı bile olamazsın diyerek söyleyebiliyorsa bu sözleri cesaretlendirenin hesap vermesi gerekmiyor mu? İşte tabii Sayın Arınç'ın amcasının hayatta olup olmadığını bilmiyorum. Eğer rahmetli, Allah'tan rahmet diliyorum. Eğer yaşıyorsa Cenab-ı Hak uzun ömürler yapsın. Tabii buradan bakarak aslında bir tren, trenin rayından gitmesini temin eden o amcası, zannederim bugün Türkiye'yi raydan çıkartmak isteyen bir manevracı haline dönüşmüş Bülent Arınç'ı gördüğü zaman zannederim ne yapıyor bu adam diye sorgulayacaktır herhalde.
Dün Avrupa Birliği Hristiyan kulübüdür deyip ondan sonra da Avrupa Birliği'ne bütün iradesini teslim edenler, bu milletin birlik ve bütünlüğü yerine otuz altı etnik gruba bölmek isteyenler ve Türkiye'yi rayından çıkartmak isteyen, tarihinden, kimliğinden, kültüründen çıkartıp Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyük Orta Doğu Projesi'nin taşeronluğunu yaparak Türkiye'yi raydan çıkartmak isteyenlere karşı manevra yapma imkanı tanımayacağız. Türk milletini rayından çıkartmak isteyenlerin önünü keseceğiz. İşte Bülent Arınç yine gül mü olur, sümbül mü olur, lale mi olur diye söylemişti ya. Hadi gülü biliyoruz da bilemiyorum. Bursa'dan herhalde, Bursa'dan artık şeyini kesti, pek gelecek bulmuyor. Lale mi olur diyor. O da olsa olsa Manisa lalesi herhalde. Diyor ki ya ben de olabilirim, gül oldu, lale olabilir diye söylüyor. Dolayısıyla Bursa milletvekili Manisa lalesinden <coughs> feyz alıyorsa zannederim kendisini iadeli taahhütlü tekrar göndermeyin gereğini Bursalılar da yapacak.